Geçti hala bir türlü şelaleyi bulamadım. 7 kilometre yazıyordu. Navigasyona baktım. Ama bir türlü hala o 7 kilometreden fazla yürüdüm diye şey yapıyorum ben şu an. Yani 11-12 kilometre falan yürüdüm. Ama şu an tahmini ormanda kayboldum galiba. Bakacağız. Ben buna inat ettim abi. Yani buradan araba falan da geçmiyor. Şöyle bakın, yani yol sadece patika. Gerçekten de ya şu an ya 20 kilometre olsun, 30 kilometre olsun yine yürüyeceğim ben bunu. İnat ettim yani. O şelaleyi bulacağım abi. Ya bulamasam bile tekrardan yani zaten bilmiyorum nereden geldim de bilmiyorum şu an. Buradan insan da geçmiyor, araba da geçmiyor. Bakacağız abi. Hadi bakalım. Şelaleye gelince sizlerle birlikte olacağız tekrardan. Görüşmek üzere. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Emre. Bildiğiniz üzere arkadaşlar umarım iyisinizdir. Dünyada yeni tip koronavirüsü Covid-19 çıktığından beri sokağa çıkma yasakları geldi. 65 yaş üstü insanlarımıza, yaşlılarımıza sokağa çıkma yasağı geldi. Ve 20 yaş altına da sokağa çıkma yasağı geldi. Bu yüzden biz de 1,5 aydır, yani 40-45 gündür yaklaşık olarak gezmiyoruz. Ve ben bir gezgin olarak, Travel Boy olarak sizlerle Türkiye turuna maalesef ki ara verdim. Ve bu ara vermeme olmasına rağmen sizlerle işte Instagram'da beni takip eden arkadaşlarınız görüyor. Bazen işte çekindiğim yerleri falan paylaşıyorum. Ama bana mesaj atıyorsunuz. Abicim neden hala geziyorsun? Sokağa çıkma yasağı var. İşte Türkiye'de, dünyada koronavirüsü varken sen hala neden geziyorsun gibi bana tepki veren arkadaşlar var. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Şu an ben gezmiyorum. Evimdeyim. Peki neredesiniz diye, hani nerede oturuyorsun, nerede yaşıyorsun ya da şu an hani virüs dışarıda sen hala kamp yapıyor musun, dağlarda mısın, doğada mısın, işte ne bileyim değişik yerleri hala işte görüyor musun, geziyor musun gibi tepkiler falan geliyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ankara'da evimdeyim. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Yeni işte konsept başlattım. Bu konsepti sizlerle birlikte sunacağım. Bu konseptin amacı sizlerle birlikte işte kaybolduğum yerleri ya da işte ilginç anılarımı ya da işte böyle keşfedilmemiş, yani Türkiye'de şu ana kadar hiç görmediğiniz ama benim sizlerle birlikte bu vlogumu sizlerle birlikte sunacağım. Yani sizin görmediğiniz benim de o zaman işte güzel bir anım olduğu yerleri paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu konseptin amacı sizlerle birlikte bir anımı anlatacağım ve bu anımı sizlerle birlikte sunmuş olacağım.
Bu arada arkadaşlar 1940-1950'lerde falan abone sayım olması lazım. 2000 aboneye ulaşacağız. Çok kısa bir sürede 2000 aboneye ulaştığım için sizlere bana destek verdiğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Şimdi anımızı anlatalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 1,5 ay önce, yani 40-45 gün önce falan koronavirüsün çıkmadığından bir hafta öncesinde Çanakkale'nin Gökçeada ilçesini Türkiye'nin en büyük Gökçeada vlog videosunu paylaşmıştım. Bu vlog videosu içerisinde kısa bir 2-3 dakikalık bir bölüm vardı. Yani Marmaros Şelalesi ararken işte bulma videosuydu. Bu videoyu ben size daha ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çabalayacağım. Arkadaşlar Gökçeada videosunu şöyle kıyasladım. Hani orada Kaleköy'e gittik, Bademli Köyü'ne gittik. Gökçeada hakkında bilgiler verdik. Nasıl gideceğini falan bahsetmiştik. Ama Marmaros Şelalesi hakkında çok ayrıntılı bir video vermemiştik. Arkadaşlar Marmaros Şelalesi Gökçeada'nın hiç bilinmeyen gizli bir şelalesiydi. Ve oraya gitmeniz için ilk başta Dereköy, bildiğiniz üzere Dereköy'de Türkiye'nin işte 1990'larda en büyük haneli köyüydü. Yani yaklaşık olarak 1500-1600 hanelik bir köydü. Ama biz 1500'lük 1600'lük işte o Dereköy'ü bahsetmiştik. Sizlerle bu videomuzda Dereköy'ün 7 kilometre uzaklığında olan gizli bir şelaleden bahsedeceğiz. Peki bu gizli bir şelaleyi nasıl gittik, nasıl aramaya çıktık? Bildiğiniz üzere oraya giderken otostop çektik ve tek başımaydım ve tek başıma o ormanlı yollardan geçmeye çabaladım. Az sonra videosunu zaten göreceksiniz. Bu şelaleye o kadar inat ettim ki işte Gökçeada'da Celal abi diye biri vardı. İşte 36-37 yaşında. Dedi ki işte sen o bak tek başına oraya gitme, oralar çok tehlikeli. İşte kaybolursun. Ondan sonra özellikle hani benim gittiğim aya baktığım zaman Mart ayıydı. Belki de Şubat'ın sonu olması lazımdı. Ama ben Celal abi dedim ki yok abi olmaz. Hani biz macera perestler olarak işte böyle arkadaşlarımıza böyle keşfedilmemiş yerleri sunmamız lazım. Bu keşfedilmiş yerleri sunarak zaten yani bir yer keşfedilmemişse biri keşfederse orayı daha iyi bilinir. Daha iyi hani benim arkamdan başkaları gelir ve benim sayemde orada keşfedilmiş olur. Ama Marmaros Şelalesi konum üzerinde de görülmüyor ve Gökçeada'nın tek bir şelalesi ve gizli şelalesi olarak biliniyor. O zaman arkadaşlar video geçelim. Siz de video izleyin. Bakalım videoda neler olmuş görelim. Gökçeada'nın ikinci gününden herkese merhabalar. Şu anda ben Marmaros Şelalesi'ne doğru yol aldım. Arkadaşlar Marmaros Şelalesi yaya olarak zor geliniyor. Ama ben bir şekilde otostopla geldim. Araba çok nadir geçiyor. Bu çevrede çok yaşayan yok zaten. Gökçeada merkezi burası 30 kilometre. Ben saat işte sabah 9.30-10 gibi çıktım. Şu an saat 11.30 falan. Yani 1-1,5 saat civarında falan geldim.
Bakalım Marmaros Şelalesi'ni çok merak ediyorum. Şu anda yürüdüğüm yol şöyle. Arkadaşlar hep ormanlık alandan yürümeye çabalıyorum. Ama gerçekten 7 kilometre falan geldim. Peki buraya nasıl gelinir? Eğer aracınız varsa Gökçeada merkezden çıkıyorsunuz. Zeytinliköy'e geçiyorsunuz. Zeytinliköy Barajı, Tepeköy ve daha sonrasında Tepeköy'den sonra da Şahinkaya geliyor. Şahinkaya'dan sonra da Dereköy'ü vardı. Dereköy'den de zaten Marmaros diye tabelası var. O tabeladan sonra kendinizi zaten buralara yönlendiriyor. Ama gerçekten de çok güzel yerler. Doğası falan çok güzel. Ama bir şanssızlık var. Bugün havada güneş yok. Hava çok rüzgarlı. Aşırı derecede bir rüzgar var. İnşallah yağmur yağmaz. Zaten tek başımayım. Tek başıma geldim buralara. Bakalım tek başıma nasıl maceralar bekleyecek. Marmaros Şelalesi'nde görüşmek üzere o zaman. Geçti hala bir türlü şelaleyi bulamadım. 7 kilometre yazıyordu. Navigasyona baktım. Ama bir türlü hala o 7 kilometreden fazla yürüdüm diye şey yapıyorum ben şu an. Yani 11-12 kilometre falan yürüdüm. Ama şu an tahmini ormanda kayboldum galiba. Bakacağız. Ben buna inat ettim abi. Yani buradan araba falan da geçmiyor. Şöyle bakın yani yol sadece patika. Gerçekten de ya şu an ya 20 kilometre olsun 30 kilometre olsun yine yürüyeceğim ben bunu. İnat ettim yani. O şelaleyi bulacağım abi. Ya bulamasam bile tekrardan yani zaten bilmiyorum nereden geldiğimi de bilmiyorum şu an. Buradan insan da geçmiyor, araba da geçmiyor. Bakacağız abi. Hadi bakalım. Şelaleye gelince sizlerle birlikte olacağız tekrardan. Görüşmek üzere. O kadar geldim. Maalesef ki hala bulamadım. Arkadaşlar 15 kilometre yol aldım. Neredeyse yani 1,5-2 saattir falan yürüyüşteyim. Orman yürüyüşü yaptım. Zaten manzarayı görüyorsunuz. Yani nerede olduğumu şu an bilmiyorum. Telefondan navigasyona bakıyorum. Ama bir türlü hala bulamadım. Bakın burada ne var? Keçiler var. Şu an aşağıda gidiyor ama çok sıkıntı yani ben oradan gelebilirim. Neyse. Yani navigasyona internetten bakıyorum. Marmaros Şelalesi yazıyor. Bu sefer Yunanistan modunu aldı telefon. Yani şu an artık bundan sonra bu saat dilimi olarak, yani saat mesela şu an 3 Türkiye saatine göre ama Yunanistan saatine göre 2. Ondan sonra buradaki zaman dilimi, güneş batması dilimi tamamen Yunanistan'a ait. Şu an Türkiye'nin en batı noktasındayım. Tahmini 3-4 kilometre ileride gizli koy olduğu düşünüyorum. O koyda bilmiyorum ana yolu falan varsa tekrardan otostop çekip Gökçeada merkeze geçeceğim. Hadi bakalım. Şelaleyi bulamadık. Gökçeada merkeze artık gitmeyi düşünüyorum yani bu şu an ya gerçekten bak nerede olduğumu bilmiyorum yani şu an. Hani bilsem bir şekilde ana yola çıkardım. Önceden gelirdim. Onun haricinde böyle dağ yolu patikası olduğundan dolayı arkadaşlar yani yılan buldum da hani yani ölü bir tane yılan gördüm. Ondan sonra etrafında böyle değişik değişik tırtıllar falan vardı. Oradan hemen korktum, kaçtım. Ya çok değişik bir yer. Yani burada bilmiyorum. İyi ki de burada geceyi burada kampta geçirmemişim. Yani bakacağız. Gökçeada merkeze gidince görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videoyu gördünüz. Zaten hani herhangi bir şekilde zaten bir aslında o video 3,5-4 dakikalık bir video ama o videonun aslında 3 saatlik bir video olduğu gerçeği var. 3 saatlik videodan sadece 3-4 dakikalık bir video oluşturdum. Bu 3 saat içerisinde o kadar kayboldum ki yani o kadar vakit geçti, o kadar zaman geçti. Kaç kilometre yürüdüğüm belki de şu an aklımda bile değil. Çünkü 1,5 aylık, hani 1,5 ay önce falan yaşanmış bir olay. Ama sizlere şöyle bir şey diyeyim. Tek başına hani ormanlara falan hani gitmeye korkan, fobisi olan insanlar var. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani doğa size hiçbir şekilde zarar vermez. Hiçbir şekilde hani hayvanlar size zarar vermez. Benim bir sözüm vardır ve bütün arkadaşlarıma bu sözü söylerim. Hayvanlardan korkmayın, insanlardan korkun. Ve hayvanları ne olursa olsun, doğada olsun ya da işte sokakta olsun ve sokak hayvanları olsun, doğa hayvanları olsun, aç olan hayvanlarımıza yardım edelim arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Doğa öyle bir yerdir ki hani doğada kaybolmak kadar gerçekten de güzel bir şey yok. Hani bunu yaşamadan bilemezsiniz. Belki de hani beni izleyen arkadaşlardan bu doğada kaybolan, ormana gitmiş ya da hani macera perest, hani gezmeyi seven, yani işte kampı seven, doğayı seven ya da deniz, sahil, kum gibi böyle değişik aktiviteleri seven arkadaşlar vardır. Benim tercihim hani böyle tehlikeli işlere tabii ki girmeyin ama doğayı da kirletmeyin. Çünkü benim hani doğaya gittiğim zamanlar Zaten videoda gördüğünüz keçiler vardı, işte değişik işte yılanlara rastladım, kaplumbağalar falan gördüm. Hani bazı insanlar bira şişesini falan içiyor, affedersin ama işte yılanların üzerine, kaplumbağaların üzerine falan atıyorlar. Bu da gerçekten terbiyesizlik. Arkadaşlar, sakın böyle bir şey denemeyin. Benim videoma da abone olup ve bu videoyu like atıp ve bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayınız. Sizlerinizin desteği bizim emeğimizdir. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Koronavirüsünden de koruyun. Bol bol ellerinizi yıkayın. Hoşça kal arkadaşlar.